Yanıyorum. Ne yapıyorsun? Bize de bir şey yap bırak.
<laughs> Hadi hadi.
Orange, can you go under, please? And go 3A Palace. I will do smoke jungle and I molly stairs.
Sen abi hoş geldin.
You can go play
Oho!
Benimkinin lurkçüsü mü?
on under.
Okay.
Daha kötü. Full zayıfız.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun bu taktik.
Harbiden hapı yuttuk bu arada. 3 kişi sayda mı gireceğiz abi şu an?
GG direkt. Gün değil.
3A Palace contact.
Ben de taktik vereceğim deyince güzel bir şey geliyor galiba dedim.
I go.
Yakalayın piçi.
Ticket. Ticket, ticket.
Ticket on.
Ticketler.
How
Ticket alive.
Planting the
there is two mid.
Bizim lurk ölmüş ha.
Geldim. Ay.
City.
Swing swing swing.
Nice.
Nice.
Bizim lurk ölmüş lan.
Nice.
Kanka aynen lurk'ü de pushlamışlar. <laughs>
Good job. I don't know why it go to A.
Kanka ya. Gerçekten sinir krizi geçirmek üzereyim yani. Sakinliğimi koruyorum ama.
What do you mean on
Çocuk Robs'tan iyi vurdu bana ya. Şey diyemiyorum.
One short pushing, two short pushing.
I do smoke window.
Come mid guys, they are pushing mid. Nice.
One short one con.
Short and car.
Short and con.
Mid.
Nice.
Try the life.
Nice lan. A da öldü. Ele aldınız bu arada.
Short last. Bro hide please. Just hide. I am 1 HP.
Bomb Fnatic.
You are 1v1. Still mid.
Döndüğünü düşünüyor olabilir artık ya.
Ben hiç zannetmiyorum. Hala bekliyor da. Artık yürümem lazım.
Benim adama bakıyorum ben de. On çıktı stairs. Sandwich atladı.
Sandwich.
Ben de var, aldınız ya. Çok iyi oynadın hele.
Nice.
Nice.
Nice guys.
We have an IGL guys.
Take bomb, guys, hello.
Take bomb.
Go, go, go. Oh,
I don't know why you smoke, bro.
Kitchen dead.
Short out.
Short.
Dead short. I cover you from house.
One more short I guess.
Come, come, come. That's that. Come, come. Short'a flash'ım var bu arada.
Bir canım var ya.
Seni çıkartırım o smoke'tan, biliyor musun? 10 numara flash atacağım.
Çıkart.
Attım. Dön arkana ama. Bum.
Bulamadım. Short'ta.
O da short sana bakıyor. Çık. Çıkın çık.
<laughs> Nice. <laughs> Of.
Bu iki hareket maçı kazandırır hadi.
Evet.
Yanıyorum. Ne yapıyorsun? Bize de bir şey yap bırak.
<laughs>
Evet, ayrıldı top mid'den.
Tamam, at top mid, ben oynayayım bir de.
Flash'ını da atacağım. Bir saniye delaylı çık. Attım şu an. Bu.
Stop mid fail.
Top mid nasıl fail lan?
Giriyorum. I break the smoke.
Short close, short close.
One more fire. Hayır ya.
Three.
Ah ya. A'daki ölmesi alacaktık roundu. Konu vurdum. Fire öldüm.
Al lan şu bombayı. Taşı. Köle. Sen taşıyacaksın bu arada.
Smoke top mid.
One one and one.
Abi ayakta niye bir 17 dolar yaptım şekli. Lütfen yalama ya.
Come on.
Window fail, window fail.
Window.
Olur.
Window, window.
Short with up. Two short, one window.
Tamam con.
Hala peek atıyor lan ben. <laughs> Yıldırdım adamı. <laughs> Yıldırdım adamı en sonunda.
Ne? <laughs> Kanka senle uğraşılmaz.
C4'ü atıp duruyor.
Do insta, please, someone.
<laughs> Haydi dins.
Ladder. Short AWP probably.
Short. On.
Short picking you.
Okay, I go back to A.
Stairs.
3A right now. Da var. Stairs.
Fire. Give info.
Sarah.
Selam arkadaşlar, CSFAIL'a hatexfps koduyla kayıt olup bonuslardan yararlanabilirsiniz. Sitede birçok oyun modu var ve kazandığınız eşyaları Steam hesabınıza CS2, Dota 2 ve Rust gibi oyunlara çekebiliyorsunuz. Bu arada sitede bu kısımdan girip ödül kazanabileceğiniz bir çark da var. Ayrıca yorumlara kullanabileceğiniz kodlar da bıraktım. Onları kontrol etmeyi unutmayın. Yorumlarda bütün linkler mevcut. Umarım size de beğendiğiniz bir eşya denk gelir. Bu arada CSFAIL 5. yılını kutluyormuş, nice senelere diyelim.
Tamam, bu el kon geçeni yatırıyorum.
Nasıl bu kadar kötü takımlar geliyor ya?
Entry ile
Lütfen.
diyorum sana. Bende bir sıkıntı var diyorum. Ben aratmayayım, sen arat. Bir sonraki sende o zaman.
Hayır ya, böyle bir şey yok. Böyle şeylere inanmıyorum.
Kon geçti. Hadi erkek.
Window.
Two pushing mid, two pushing mid.
Ya AWP kesin ya.
Short.
Bir AWP probably.
Ölme
Go jump.
Ben HP on A.
Of.
Yine insta faillendi ya. Şaşırıyorum. Nasıl failleniyor? O adam düştü.
<laughs> Neyle sıralıyorum ben ya? Bot olsa aslında daha iyi olabilir. Kimse almasa.
What's up?
One con.
I kill stairs.
Da.
One jungle.
1A right now.
Yürü artık turuncu, yürü.
One more stairs. Nice.
Short five.
Allah razı olsun ya.
Neyse. CT.
Let's go. Let's play better half guys. In the game. Come on.
I play with green.
Take on.
I play short. Ya İlk round bir ace atsak, ikinci roundu alsak, üçüncü roundu da alsak bitti zaten.
Zaten 3-4 roundların hepsini ekstra attım. Başka türlü nasıl round alacağız şunlardan?
Green. I play A with green diyor abi. Benim ondan.
Yok abi, öyle bir şey ya.
One B. It's B. It's B. It's B. Bir rush. Ya, ağlayacağım.
One side.
So, no armor, no armor.
Nice.
I flash twice.
But you first spawn.
See ramp.
Ah.
One more, one more.
I'm looking. Don't peek, don't peek. Çok erkek.
Bot olduğu için. Burada.
Benim mermiler Allah
Teşekkürler.
I have 1 HP.
kahretsin nerelere gidiyor anlamıyorum.
Out.
Down.
Geldim abi.
Help. Two more mid.
Bir gitti. Bir daha gitti.
One more.
M4 window. You can take it.
Burada M4 varmış. I play connector guys.
No one playing B. Unlucky.
One more.
One under.
One more mid. Nice. Helal oğlum.
Under.
Underlast. M4 in con. Okay, nice.
I pick ramp from stairs.
Under var yine.
You can take ramp, bro.
Mid, mid some. Catwalk and con.
Under.
I have
Clear.
On the pass one.
Ya ben ölüme gidiyorum. Evet. Three mid. One under window. One cat. Nice. Under window and cat. Catwalk last. Son adam.
still catwalk. Going back.
I smoke window. Wait, wait.
Still catwalk.
Ah.
For hero AWP.
The match.
Maalesef.
I can pick ramp.
Kardeşim yine eve öldü. Evin infosu veriyorum, eve ölüyor ya.
Seviyor.
I didn't see. You can take ramp, guys.
Take ramp, take ramp. Orange.
One under.
One under pushing. I'm full blind.
One under.
Ramp clear.
Still one under. I have window from ladder.
I leave.
Don't see palace. Go B, go B, go B. Stack B, stack B. Yellow.
One B, one B.
Stack B.
On the window.
That con. I mean window.
Nice kanka.
Can be under.
Ben burada kötü kalacağım ama ya. Öyle bir sıkıntı var. Under window görmüyorum. Can be short element.
Come on, left side.
Drop down.
Dropped to mid.
T-base. T-base going ramp. T-base going ramp.
Go A, yellow.
Çok iyi lan. Last con. Inside con I think. Under, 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 under. Oo, Elgi sende. Don't pick. Onda adam şu an.
Incoming. Nice, super.
Nice.
Çok iyi oldu o T-spawn.
Ah.
Zorla kazanıyoruz ya.
Zorla kazanıyoruz şu maçı var ya.
Zorla yani. Gerçekten.
Maç kazanmak bu kadar zor olmamalı.
Artık adamlara oyun öğreteceğiz ha. One B one under.
Con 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 more more one more con.
One BF and one con. Con dead. One still BFs. One more con. Con top mid.
Watch palace.
Con and top mid. Under window and top mid.
Under window ve catwalk. Under window last. Nice.
Aa,
Oh be.
gerçekten.